Herkese merhaba. Bu bölümde bir hapın hikayesine dalıyoruz. Yani o elinize aldığınız küçücük şeyin arkasındaki devasa bilim dünyasını birlikte keşfedeceğiz. Şimdi şöyle bir düşünün. Elimize aldığınız o basit, küçücük hapın içinde ne kadar inanılmaz bir bilimsel yolculuk saklı olabilir? Aslında o kapsül bize binlerce yıllık bilgiden en ileri teknolojiye kadar uzanan koskoca bir hikaye anlatıyor. Peki, madem bu yolculuğa çıkıyoruz, işin temeliyle başlayalım. Her şeyin merkezinde farmakoloji adını verdiğimiz bir bilim dalı var. Peki ama nedir bu farmakoloji tam olarak? Aslında farmakolojiyi en basit haliyle ilaç bilimi diye özetleyebiliriz. Yani bir ilacın kaynağı ne, özellikleri neler ve en önemlisi vücudumuza girdiğinde tam olarak ne yapıyor? İşte farmakoloji bütün bu soruların peşine düşen bir alan. Peki, güzel, farmakoloji, ilaç bilimi dedik. Ama bu ilaçlar nereden geliyor? Gelin şimdi bu sorunun cevabı için zamanda şöyle bir geriye gidelim, antik çağlardan günümüzün modern laboratuvarlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Yani bakın, olay ta milattan önce bin beş yüz ellilerde Mısırlıların bitkisel karışımlarıyla başlıyor. Sonra Orta Çağ'da İbn Sina gibi alimler işi daha bilimsel bir zemine oturtuyor. Ve yirminci yüzyıla geldiğimizde ise kimyasal sentez devrimiyle her şey değişiyor. Anlayacağınız ilaç dediğimiz şey binlerce yıllık inanılmaz bir birikimin sonucu. E günümüzde durum nasıl peki? Aslında ilaçlar üç ana kaynaktan geliyor diyebiliriz. Birincisi doğanın ta kendisi. Bitkiler, hayvanlar, hatta mikroorganizmalar. İkincisi, laboratuvarda tamamen kimyasal olarak sentezlenenler. Ve üçüncüsü, artık genetik mühendislik sayesinde hormonlar ve aşılar gibi karmaşık ilaçları sıfırdan tasarlayabiliyoruz. Ve biliyor musunuz? Bazen en büyük keşifler tamamen şans eseri ortaya çıkıyor. Alexander Fleming'in o meşhur hikayesini duymuşsunuzdur. Laboratuvarında unuttuğu bir petri kabında bir küfün ürediğini ve bu küfün etrafındaki bütün bakterileri öldürdüğünü fark ediyor. İşte o küf penisilindi ve bu tesadüf modern antibiyotik çağını başlatan kıvılcım oldu. Tamam, bir ilaç fikri var diyelim. Peki bu fikir nasıl oluyor da bizim eczane raflarında gördüğümüz o kutuya dönüşüyor? İşte şimdi bu zorlu ve gerçekten çok uzun süren yolculuğa yakından bakacağız. Bakın, bir ilacın geliştirilmesi öyle kolay bir iş değil. Ortalama on ila on beş yıl sürüyor ve yüz milyonlarca, hatta bazen milyarlarca dolara mal oluyor. Bu süreci en başta bir hedefin belirlenmesiyle başlayıp yıllar süren testler ve klinik deneylerle devam eden uzun bir maraton gibi düşünebilirsiniz. Her şey laboratuvarda başlıyor. Düşünün, on binlerce, bazen yüz binlerce farklı kimyasal bileşik taranıyor. Bunların içinden sadece birkaçı umut vaat ediyor. Sonra bu umut vaat edenler geliştiriliyor ve önce laboratuvarda hücreler üzerinde, sonra da hayvanlar üzerinde test ediliyor.
Bu ilk aşamayı başarıp insan deneylerine geçebilenlerin sayısı inanın bir elin parmaklarını geçmiyor. Ve işte geldik en kritik aşamaya. İnsan üzerindeki denemeler, yani klinik araştırmalar. Bu da kendi içinde fazlara ayrılıyor. Faz birde çok az sayıda sağlıklı gönüllüyle ilacın güvenli olup olmadığına bakılıyor. Güvenli ise faz ikiye geçiliyor. Burada küçük bir hasta grubunda işe yarayıp yaramadığına bakılıyor. O da başarılı olursa faz üçte binlerce hastayla ilacın etkinliği ve güvenliği artık net bir şekilde kanıtlanmaya çalışılıyor. Ama iş burada da bitmiyor. İlaç onay alıp piyasaya çıktıktan sonra bile faz dört çalışmalarıyla yıllarca takip edilmeye devam ediyor. Peki, diyelim ki tüm bu süreçler tamamlandı ve ilacı aldık. Onu yuttuktan sonra vücudumuzun içinde neler oluyor? İşte bu yolculuğu anlamak için bilmemiz gereken iki temel kavram var. Bu iki kavramı karıştırmamak için şöyle basit bir benzetme yapabiliriz. Farmakokinetik, ilacın vücudunuzdaki yolculuğudur. Yani vücut ilaca ne yapıyor, onu nasıl emiyor, nerelere dağıtıyor, nasıl işliyor ve sonunda nasıl dışarı atıyor. Farmakodinamik ise ilacın vücudunuza ne yaptığı, yani asıl görevidir. Hedefine ulaştığında hastalığa karşı nasıl bir etki gösteriyor, kısacası biri vücudun ilaca, diğeri ilacın vücuda ne yaptığını anlatır. Şimdi tüm bu bilimsel bilgileri bir kenara koyup biraz daha pratik konulara gelelim. Yani biz günlük hayatta ilaçları nasıl daha güvenli ve daha etkili kullanabiliriz? Burada karşımıza çıkan en kritik kavramlardan biri doz. Yani bir seferde aldığınız ilaç miktarı. Bu o kadar önemli ki doz, tedavinin başarısıyla zehirlenme arasındaki o ince çizgiyi belirliyor. Çok azı işe yaramaz, çok fazlasıysa tehlikeli olabilir. Bakın on altıncı yüzyılda yaşamış ünlü hekim Paracelsus ne demiş? Her madde zehirdir ve zehir olmayan hiçbir şey yoktur. İlacı zehirden ayıran şey sadece dozudur. Bu müthiş bir söz. Düşünsenize, yeterli miktarda su hayattır ama aşırı içerseniz o bile sizi zehirleyebilir. İşte ilaçlar için de bu prensip birebir geçerli. Tabii bir de madalyonun diğer yüzü var. İlaçlar ne kadar hedefe yönelik tasarlansa da bazen vücudun istemediğimiz başka yerlerine de etkileyebiliyor. İşte biz bunlara yan etki diyoruz. Bu yüzden doktorunuz bir ilaç verdiğinde her zaman yarar ve zarar oranını dikkatlice tartar. Ve son olarak bilmemiz gereken iki önemli kavram daha var. Birincisi direnç. Özellikle antibiyotiklerde çok duyarsınız. Bu, mikropların ilaca karşı bir nevi kalkan geliştirmesi, güçlenmesi demek. İlaç artık işe yaramaz hale geliyor. Diğeri ise tolerans. Bu da sizin vücudunuzun ilaca alışması durumu. Zamanla aynı etkiyi görebilmek için daha yüksek dozlara ihtiyaç duyarsınız.
İşte bütün bu anlattıklarımız bizi tek bir önemli sonuca getiriyor: akılcı ilaç kullanımı. Nedir bu? Doğru hastaya doğru ilacı doğru dozda ve doğru süreyle vermek. Bu, tedavinin hem etkili olmasını sağlayan hem de gereksiz zararları ve israfı önleyen en temel prensip aslında. Peki, tüm bu yolculuğu gördükten sonra artık evdeki o ilaç dolabına baktığınızda ne düşüneceksiniz? Umarım o küçük kutuların aslında binlerce yıllık bir arayışın, inanılmaz bir teknolojinin ve sayısız insanın emeğinin bir sonucu olduğunu hatırlarsınız. Bu bilgi o basit hapa bakışınızı nasıl değiştiriyor?